Gonca Vuslateri ile Cemal Hünal geçen pazar tiyatro provası çıkışı Cihangir'de kameralara takıldı.
Pazar yürüyüşüne çıktık sanırım.
<laughs> Pazar provası öyle diyelim.
Pazar provası.
Nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
İyi, çalışıyoruz vallahi. Koştur koştur bir haller. İyi olacak inşallah.
Vuslateri son olarak başrolünü oynadığı Allah Yazdıysa Bozsun filmi için saçlarını kaynakla uzatmıştı.
Gonca Hanım, tarzınız, imajınız ne kadar güzel. Saçları da uzamış galiba.
Na, film içindi. Ee, bitti işte çekimler. Şimdi prova zamanı.
Şimdi prova zamanı, evet.
Var mı yeni projeler peki? Sezon başlıyor dizi anlamında.
Vallahi göreceğiz. Havada uçurtma çok. Hangisinin ipi nereye bağlı biz de bilemiyoruz son ana kadar.
Gonca Vuslateri ile Cemal Hünal ülkemizi derinden sarsan orman yangınları ile ilgili yaşadıkları üzüntüyü de paylaştı.
Ülkemizde yanıyor yangınlar için neler söyleyeceksiniz?
Ya çok üzücü. Vallahi hiç aklımızı başımıza toplayamadık.
Siz Gonca Hanım.
Çok üzücü, çok berbat bir dönem ama inşallah bunu da atlatıp üstesinden geleceğiz.
Benimki burada.
Tamam, ben de şuradan yürüyeceğim.